Aclind Anti-Hair Loss Şampuan. Bildiğiniz şampuanları unutun. %100 vegan Aklind'le tanışın. Alman, Amerikan ve Fransız bilim insanları bir araya geldi. Dünya çapında patentli mucizevi formül aclind Anti-Hair Loss şampuanı sizin için tasarladı. Procapil, sodyum PCA, hidrolize buğday proteini, amino asit kompleksi, alantoin ve niasinamid bileşenlerini bir şişede toplayan tek formül aclind Anti-Hair Loss, bir şampuanda aradığınız tüm özellikleri size sunuyor. Aclind Anti-Hair Loss şampuan, uluslararası geçerliliğe sahip V-Label sertifikasıyla hem hayvansal kaynaklı olmadığını hem de hayvanlar üzerinde test edilmediğini kanıtlamıştır. %100 vegan aclind Anti-Hair Loss şampuan, içeriğindeki sodyum PCA sayesinde saçınızın doğal nem yapısını korur ve güçlenmesine yardımcı olur. 3 aktif molekül, biyonitil tripeptit, apigenin ve oleanolik asitten oluşan Procapil, saç dökülmesini önlemeye ve saç çapının güçlenmesine yardımcı olur. İçeriğindeki hidrolize buğday proteini, saç telinin gerginliğini azaltarak saçın elastikiyetini önemli ölçüde artırır. Cilt dostu niasinamid, saçlı derideki kan dolaşımı sayesinde saç tellerinin daha canlı ve güçlü görünmesine yardımcı olur. İçeriğindeki amino asitler, saçlarımızın yapı taşı olan keratinin ana bileşenidir. Bu bileşenler sayesinde saçlar daha sağlıklı şekilde uzar. Hücre yenilenmesine yardımcı olan alantoin sayesinde yıpranan saç telleri yenilenir, saçlarınız canlanır, parlar. Size kolayca taramak ve şekil vermek kalır. Ürünlerimiz son teknoloji kullanılarak Alman kalite standartları ve ISO 9001 sertifikalı üretim alanlarında üretilir. Sabun, sülfat ve paraben içermez. Ürünlerimize www.aktomarket.com adresimizi ziyaret ederek ulaşabilirsiniz.